Yazgülü Aldoğan, yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir Cumhuriyet. Keşke hukuk üstün olsa. Amerika ve Avrupa Birliği ülkelerinden oluşan on ülkenin büyükelçisi elbette ülkelerinin direktifi ve bilgisi dahilinde bir paylaşım yaparak iş insanı Osman Kavala'nın daha bir savcı bile görmeden dört yıla yakın davalar uydurularak tutuklu kalmasına tepki gösterip serbest bırakılmasını istedi. Bu şaşırtıcı değil. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de Kavala hakkında derhal tahliye edilmesi kararını vermişti. Dışişleri Bakanlığı elçileri bakanlığa çağırarak Türkiye'de hukukun üstünlüğünü vurgulayarak bağımsız yargıya müdahale edilemeyeceği gerekçesiyle sert bir uyarıda bulundu. En sert tepkiyi ise muhtarlara yaptığı konuşmada muhtarlar hiç bu kadar kıymete binmemişti, İçişleri Bakanı Soylu gösterdi. Burası çadır devleti değil, Batı Türk yargısına talimat veremez, Türk yargısı bitti demeden bitmez diye haykırdı. Sanırsın İçişleri Bakanı değil, Adalet Bakanı, Dışişleri Bakanı. Tabii herkesin aklına Erdoğan'ın bu can bu tende olduğu sürece serbest kalmaz dediği Rahip Brunson'ın Trump'tan gelen bir telefonla nasıl Amerika'ya yollandığı ve ertesi gün Beyaz Saray'da kabul edildiği geldi. Türk asıllı Alman vatandaşı gazeteci arkadaşımız da aynen serbest kalıp gönderilmemiş miydi? Bu mu üstün hukuk? Hukukun üstünlüğü endeksi yeni açıklandı. yüz otuz dokuz ülke içinde Türkiye yüz on yedinci sırada. Utanç verici. Yargı o kadar bağımsız ve o kadar düzgün işliyor ki Osman Kavala'nın tutuklu kalması için suç icat ediliyor. Casus dediler yetmedi. Yargıtay'da aklanmış Gezi davasını hortlatıp içine Kavala'yı kattılar. Kavala davası da Selahattin Demirtaş davası da siyasi davalardır. Türkiye'de biliyor, dünya da biliyor ve dünya alem sahip çıkmıyor ama on beş Temmuz'un bütün günahını üzerine yıktıkları öğrenciler ve erlerin davaları da siyasi davalardır. O gençler de emir komuta zinciri içinde sokağa çıkarılmış oldukları halde darbeye teşebbüsten müebbete mahkum edildiler. Beş yıldır her türlü eziyete katlanarak yatıyorlar, gençlikleri yandı. Böylece dünyada darbe yapmaya teşebbüsten ilk kez er tutuklanmış ve suçlanmış oldu. İçlerinde beş aylık er çoban Recep de var. seksen beş er yatıyor hala, vatani görevini yapan erler. Ki onların içinde linç edilen oldu, öldürülen, dövülen, yaralanan oldu ve çıkardıkları bir kanunla bunların faillerinin soruşturulmasını da önlediler. Harp okulu öğrencilerinin davaları da Yargıtay'da deliller yeterince incelenmediği için bozuldu. Ama üç kişi dışında tahliye yok. Yeniden görülsün diye üç yüz yetmiş iki öğrenci hala tutuklu, hala yatıyor. Hem de üst üste tıka basa koğuşlarda. En son aldığım haberlerde Silivri'de beş numaralı koğuşta kantinden satın aldıkları battaniyeleri, hatta kışlık giysilerini toplamışlar. Silivri soğuktur esprisi, üşüsün hasta olsunlar diye mi? Zaten o koğuş koronaya yakalanmış, içlerinden ikisi hayatını kaybetmişti.
Yargı o kadar bağımsız ki hakaret davalarında bile çifte standart uygulanıyor. Özlem Gürses ekranda isyan etti. İnanılmaz çirkinlikte bir küfür, taciz ve tehdidi ekranda okudu. Bu ahlaksızlığa bağımsız yargı kime yapıldığı belli olmadığı için takibe gerek yoktur yanıtı vermiş, kadının kendi hesabının altına yazılmış. Oysa benim hiç tanımadığım birinin paylaştığı, içinde üç kişinin fotoğrafı olan bir tweet'e kim bu geri zekalı soruma o üç kişiden biri bana hakaret etti dedi diye dava açıldı. A K P'li değilsen hakarete uğrayabilirsin. Her yazdığında hakaret sayılır. Muhalefet partileri işini yapamıyor. Her söylediklerine hakaret davası. Muhalif bir partiliyi, gazeteciyi öldüresiye dövenler iki üç günde serbest bırakılıyor. Sadece atanmış rektörü protesto ettikleri için Boğaziçi'li öğrenciler hala tutuklu. Çünkü burası hukuk devleti. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun devlet memurlarına yaptığı çağrı çok önemlidir. Kanunsuz hiçbir emre itaat etmeyin, suçlu sayılırsınız. Buna yargı da dahildir. Kanun dışı işler emir olamaz. Açılan telefonlarla seyri değişen davaları, yapılan pazarlıkları herkes biliyor. Ve bunların hesabı verilecek. Gün sayıyoruz. Gerçekten hukukun üstün olduğu, yargının bağımsız olduğu bir ülkeye kavuşmak için. Yazgülü Aldoğan.